Gözlerin bir romanı ifade ediyordu. Romanı ki korkuyu, endişeyi, kaygıyı, hüznü betimliyordu. Oyuncak tutası ellerin nasır tutmuştu. Evinizin duvarı gibi kurşunlarla delik deşik olmuş umutlarını temaşa ederken, senin gibi binlerce miniğin titrek ve ürkek kalbini hayal ederken, öpülesi çocuk yanaklarına gözyaşların değerken, duramazdım yerimde öylece. Duramazdım kötü niyetli misafirler sana metal ölüm makinelerini uzatırken, duramazdım bitkin gözlerinle bir lokma yiyecek beklerken, duramazdım bayramlık giyeceğin yaşta gelinlik giyerken, duramazdım sen çaresizlik içinde inlerken, duramazdım zihninde kapanmaz yaralar açılırken, güç yetiremeyeceğin baskılar altında sindirilirken, kapkaranlık dünyada bir başına yaşamaya çalışırken, masum bedenine kirli eller uzanırken, küçük omuzların acımasız hayatın altında ezilirken, umutlarına koşan ayaklarına ayaz değerken, minik bedenin talihsiz kıyılara vururken, mahzun bir akşamda kardeşini son kez öperken, duramazdım. Neredesin çığlığını işittim ve elimi umuda kaldırdım. Burdayım. Uzat ellerini çocuk, tut ve kaldır insanlığımı. Gülümse çocuk, gülümse. Dudakların gitsin geriye. Çiçek açsın tebessümler kalbinde. Açsın ki dünyamız rengarenk olsun. Belli ki simana en çok yakışan şey gülüşün. Öyleyse gülümse, kalmasın karanlık bir nokta geriye.